on beş Mart Merkür Retrosu Koç burcunun dokuzuncu derecesinde başlıyor. Bu derece aynı zamanda ay sonundaki güneş tutulmasının gerçekleşeceği derece. Çok ilginç değil mi? Zaten Merkür Retrosu da tutulmaya benzer bir etkiyle Ay'la karşı karşıya geldiği anda gerçekleşiyor. Evet ve üstelik Venüs'le kavuşumdayken. Belli ki bir takım problemler yaşanacak on beş Mart itibariyle ama belli ki yine tatlı dille, güler yüzle çözüm bulacağız. Bu anda, bugünlerde sevgi duygusunu, anlayışı, sevecenliği ifade etmek ekstra değerli. Bu aklınızda kalsın. yirmi yedi Mart'a dek Koç burcunda sürüyor Merkür Retrosu. yirmi yedi Mart'tan sonra sekiz Nisan'a kadar Balık burcunda devam edecek. Ve bulunduğu, başladığı dereceye, yani dokuz derece Koç burcuna yirmi altı Nisan'da dönmüş olacak. Koskocaman bir ay. Evet, gölge dönemlerle birlikte yaşanacak, dikkatli olunması gereken bir dönem var. Çünkü dikkat dağınıklığına sebep oluyor Merkür Retroları. Zararlı mı her zaman? Hayır, yararları da var Merkür Retrosu'nun. Bir çekmece temizliği dönemi. Yani nedir bu çekmece temizliği? Bir, bir yerlere sıkıştırdığınız, tıkıştırdığınız evraklar, eşyalar ne varsa onları çıkarıp gözden geçirmek için bir enerji veriyor size. Dolayısıyla epeydir aradığınız şeylere, kaybettiğiniz şeylere rastlayabiliyorsunuz. Bazen bu zorunluluktan da oluyor tabii ki. Ama geçmişte bırakılan bir dost ya da eski sevgili tekrar karşınıza çıkabiliyor. Biliyor musunuz, yirmi yıl sonra böyle bir dönemde tekrar karşılaşıp evlenen insanlar biliyorum. Tabii doğum haritanızda hangi alanda gerçekleştiği çok önemli. O nedenle bozulan eşyaları tamire verme, yatırımlarına dikkat et, estetik operasyonlardan kaçın gibi gibi uyarılar size uygun olmayabilir. Doğum haritanızda dokuz derece Koç burcu hangi alansa sadece o alanda dikkatli olmanız yeterli olacaktır. Evet, geleceği gören onu değiştirir diyorum. sukarakuş nokta com slash mağazada astroloji eğitimine başlıyor olacağım. Orayı takip ederek katılabilirsiniz ve detaylardan haberdar olabilirsiniz. Hoşça kalın.